Gökçe Bahadır, Hayat Bilgisi dizisinden eski rol arkadaşı İpek Erdem'le yıllar sonra buluştu. Aleyna Tilki başıma dert açarım diye konuşmaktan çekindi. Serel Yereli Londra'ya taşınmasının sebebini ilk kez açıkladı. Başpehlivan rolü için yirmi kilo alan Berk Oktay eski formuna kavuşmasının sırlarını anlattı. Şimdi gelin birbirinden ünlü isimlerin açıklamalarına hep birlikte kulak verelim.
Gökçe Bahadır, Ehli Keyif adlı tiyatro oyununun öncesinde yeni girişimini, yeni heyecanını paylaştı.
Heyecanlıyız gerçekten. Böyle bir e, enteresan bir birleşim oldu bu akşam burada benim için. E, özel bir akşam oldu açıkçası. Bir okuma tiyatrosu her şeyden önce ve benim çok eski bir arkadaşımın yazdığı bir okuma tiyatrosu. Ve ben de ona böyle bir her anlamda destek olmak istediğim için ve bu oyunun daha fazla yerde izlenmesini istediğim için e, bugün buradayız.
Gökçe Bahadır böylece ilk kez yapımcı koltuğunda oturdu.
Bir proje bazlı. Ben böyle farklı bir deneyim yaşamak istedim. Aslında çok da böyle planladığım bir şey de değildi. Çok hayatın içinden kendiliğinden gelişti aslında. Yani tamamen oyunu izledikten sonra karar vermek, nasıl yaparız, kastı şöyle olsun, böyle olsun falan derken ben aslında farkında olmadan yapım bir baktım ki olmuş her şey ve buraya kadar geldi.
Bu arada sosyal medya yıllar sonra Barbie ve Törpü'nün buluşmasıyla çalkalandı. Bir döneme damga vuran Hayat Bilgisi dizisinin oyuncularından Gökçe Bahadır, eski rol arkadaşı İpek Erdem'le yıllar sonraki buluşmalarını anlattı.
Yine bir tiyatro oyununa gelmiştim. Çıkışında İpek'le karşılaştık burada. Sonra hadi gel bir fotoğraf paylaşalım dedik. Koyduk. Çok güzel tabii. Çok yıllar öncesinden beraber çalıştım. Adeta çocukluk arkadaşım gibi o da benim. Güzel bir andı benim için.
Hem bugün perşembe hafta sonu sayılır. Yarın sınav da yok. Ne olur beni yalnız bırakma lütfen. İyi peki. İşte benim törpüm.
Serel Yereli'yi ev sahibi olduğu etkinlikte yakın arkadaşı Aleyna Tilki yalnız bırakmadı.
Vallahi yani işte benim biliyorsunuz yakın arkadaşlarım <laughs> çok yok. Evet. Yani Serel de onlardan biri ve çok güzel bir iş çıkarıyor. E işte böyle adanmışlığı kuvvetli, güvenebileceğim, inanabileceğim çok fazla insan yok ama işte arkadaşım arkasında durduğu işin içeriklerine kadar araştıran bir arkadaş yani. İnsanlara çok duyarlı, böyle naif, kırılgan, duyarlı arkadaşlara ihtiyacım var hayatta.
Aleyna Tilki etkinliğe yine yalnız katıldı. Aradığı aşkı bir türlü bulamayınca hayalindeki erkeği tanımlaması istendi.
Ben ne zaman bir şeyi tanımlasam başıma dert oluyor. <laughs> Evet. O yüzden bana tanımlama hakkında bir şey çok artık sormayın. Ee, bilmiyorum yani işte her şey yani değişebiliyor yani. O yüzden çok aşırı tanımlamak istemiyorum. Daha çok artık zaten böyle neyi tanımlıyorsam şarkılarımla ve böyle kliplerimle anlatıyorum. Daha da anlatmayı düşünmüyorum.
Bir diğer taraftan Aleyna Tilki yedi yirmi dört yanında olan, hatta zaman zaman sevgilisi mi sorularını akıllara getiren şoförüyle yollarını ayırdığını duyurmuş ve sosyal medyadan yeni bir iş ilanı açmıştı.
Ya böyle insanın e, güvenebileceği, hikayesine sahip çıkan insanlar bulmak e, kolay bir şey değil.
E, işte yani e, öyle değişiyor yani, şu an öyle fix bir şey yok.
Bir şoför bulamadın daha o zaman.
Hayır.
Serel Yereli işbirliği yaptığı etkinlik için Londra'dan geldi.
Şimdi bana öncelikle herkes diyor ki üşümüyor musun? Hiç üşümüyorum. Çok abartıyorsunuz. Yani biz kas katı kesildik orada. Geldim dedim oh yani hava o kadar güzel ki. Burası herhalde tropikal iklim.
Bu arada genç şarkıcı artık bir iş kadını. Bu güzel haberi gururla duyurdu.
Bu sene benim Londra'da artık e, gerçekten çalışan bir kadın olduğum ilk yıl. Ondan önce çok bohem bir hayat yaşıyordum. <laughs> Sahneden sahneye çıkıyordum.
Serel Yereli bir dönem paylaşımlarıyla sık sık eleştirilerin odağındaydı. Meğer o eleştiriler şöhretin zirvesindeyken oyunculuğu bırakıp Londra'ya yerleşmesinin sebebiymiş.
Vallahi şimdi tabii çok uzun zaman olduğu için yani bir dönüp bakarsam eğer e, zaten benim o gidiş biletim oldu onlar.
Serel Yereli hem kariyerinde mutlu hem de aşkta. Bir önceki Türkiye'ye gelişinde yanında sevgilisi Oğul Avcı vardı.
Evet, kocam. <laughs>
Kocam diye mi hitap ediyorsun?
Evet, öyle hitap ediyorum. Yani gerçekten hayatım, ondan sonra ailem oldu artık. O da benimle Londra'da yaşıyor artık. Beraber müzik yapıyoruz. Ondan sonra işte ben de bir yandan aslında o sayede de ilişkimin bana verdiği güçlü ve konforla beraber de aslında hani normal iş hayatı gibi şeylere bir giriş yaptım. <laughs>
otuzuncu yaş gününü Kuruçeşme'de kutlayan Gülsim Ali'nin doğum gününe ünlü isimler akın etti. Yeni yaşını kutlamak için gecede.
Bizim için çok değerli inşallah. Yeni yaşı ona sağlık, mutluluk, bol başarı ne diliyorsa onu getirir.
Dizide baş pehlivanı canlandıran Berk Oktay'ın şimdiki halini görünce yirmi kilo aldığına inanmak oldukça zor.
Çok hızlı bir sürede aldım kilo açıkçası proje için. Çok hızlı sürede de verdim. E, tabii bu kadar hızlı kilo vermenin de bir takım e, sağlıksal problemleri de oluyor, olmuyor değil. İşte kolumu sakatladım, bir kasımı yırtmışım galiba. E, teşekkür ederim, sağ olun. Ama e, tabii normal halime dönmem <laughs> gerekiyor. Yani hep pehlivan gibi gezemem. Onun için <laughs> normal hale döneceğim en kısa sürede.
Şimdi gelelim Berk Oktay'ı bu kadar kısa sürede formuna kavuşturan diyet sırlarına.
Abi yemeyeceksin yani, bu iş bu kadar basit hakikaten. Ben de öyle ama tabii e, protein karbonhidrat dengesini de kurmam gerekiyor. O şekilde bir diyet uyguluyorum. Ama çok az öğünle besleniyorum. Ya ben tek öğünle beslenemiyorum bu arada, yani o bana çok ağır geliyor. Ama gün içerisinde böldüğüm şeyde öğünlerimi çok kısalttım. İşte yağ, şeker, bunlardan çok uzak duruyorum. Karbonhidrat, ekmekten çok uzak durmaya çalışıyorum.
Berk Oktay hızla eski fit haline dönmek için büyük çaba harcıyor. Ancak dizinin ikinci sezonu çekilme kararı alınırsa emekleri boşa gitmeyecek mi meraktayız.
Şimdi eğer ikinci sezonu çekersek Ee, tabii bana biraz önceden haber vermeleri <laughs> gerekecek.
Boşuna verdim diye pişman olur musunuz?
Ya hayır, şu boşuna verdim diye pişmanlık değil bu ama e, onun alması sadece işte o kilonun alışı da bu arada bir diyet. Yani sadece gideyim hamburger iki ekmek yiyeyim de o kiloyu aldım değil. Çünkü e, can verdiğimiz pehlivanlar, işte o karakterini oynadığımız pehlivanlar, e, adamlar sadece göbekli adamlar değil yani. E, çok kuvvetli de adamlar. Ciddi bir onda protein diyeti var, e, bir şey var. O yüzden <laughs> bir birazcık önceden hazırlığına girmem gerekir.
Yakışıklı oyuncu baş pehlivan olmak için de kolay yollardan geçmemiş.
Öyle hani biz dışarıdan birbirlerine bağlanıp duruyorlar gibi görüyoruz ya, e, ya da öyle zannediyoruz. Değil, her saniyeleri ciddi can yakan, e, canımız güzel yandı yani günde üç dört saat. Çünkü öğrenirken de gerçek güreşçilerle çalıştık. Hepsi sağ olsunlar. İşte el ense nasıl çekilir gel göstereyim abi deyip bam diye böyle, yani yüz yirmi kiloluk bir adam bunu yapınca tabii hani bazen yıldızları saydırdılar bize sağ olsunlar.
Geçtiğimiz hafta vizyona giren C Takımı iki filminin devamı geleceği öğrenilirken oyuncularından Billur Pınar Yılmaz da haberi doğruladı.
İnşallah altı, yedi, sekiz belki on yedi yirmi ben buradan emekli oluyormuşum arka sokaklar gibi. <laughs> İnşallah olacak devam yani. Zaten hikaye öyle bitti. Yani devam edermiş gibi bitti. İzleyenler zaten bilir ya da seyredecek olanlar. O yüzden de devamı gelecek inşallah.
Harman Yeri dizisinin çekimlerini tamamlayan Burç Kümbetlioğlu'na yeni projeleri soruldu.
Vallahi Antalya'dan geldik işte. İstanbul'da yeni işlerle görüşüyoruz ediyoruz. Onların hazırlıkları var. İşte belki bilginiz vardır, bir Dubai'ye gitme durumu var. Ee, çektiğimiz kanalın lansmanıyla alakalı. Onun hazırlıkları filan.
Faslı model, oyuncu, şarkıcı İman Casablanca'nın hayallerini şimdilerde bakın hangi rol süslüyor.
Ben polis oynamak istiyorum, biliyor musunuz? Çok babam, rahmetli babam polisti. Çok ilgimi çekiyor böyle konular. Daha çok polis oynamak isterim mesela.
otuzuncu yaşının ilk gününde kırmızı gül detaylı mini elbisesiyle oldukça güzel görünen Gülsim Ali kameralarımız karşısında.
Vallahi hiç bilmiyorum ama herkes şey diyor, otuz yaş en güzel yaş diye. Umarım benim için de öyle olur.
Gülsim Ali doğum gününde yalnız olsa da yeni yaş dilekleri arasında aşk da var.
Ya açıkçası şöyle bir şey değil mi? Ee, dün bütün arkadaşlarım, dünden başladı tabii ki mesajlar. <laughs> Herkes bana büyük harflerle aşk diliyorum yazmış. İnşallah bu yıl o yıldır diyelim.
Sadece arkadaşları değil, Gülsim Ali'nin annesi de kızının telli duvaklı gelin olacağı anı dört gözle bekliyor.
Vallahi anneciğim de bugün öyle diyor, artık bizi mutlu et falan diyor. <laughs> Tabii onun planları çok başka yani <laughs> evlilik, çoluk çocuk ama daha bunlar için benim için erken olduğunu düşünüyorum. Biraz daha vakti var.
Pamela ve Ümit Besen Seni Unutmaya Ömrüm Yeter Mi düetiyle son zamanlarda müzik dünyasının ayrılmaz ikilisi.
Aşkıma öyle düşman ki ne biter beni dön diyemem ki. Seni unutmaya
Kıbrıs'ta sahne alan ikiliden Ümit Besen, yavru vatana gelirken yaşadığı anısını paylaştı.
Gelirken kaptan pilot da bayağı bir onore etti. Ümit Besen aramızda dedi, tahta masayı söyledi. Şaşırdım ya.
Ha evet, şey uçakta pilot, evet.
<laughs>
İkiliyi mutlu eden sadece sahnede buluşmaları değil, aynı zamanda düet çalışmalarının yeni başarısı.
doksan dörtte yapmış olduğum işte bir bestem, biliyorsun, Seni Unutma Ömrüm Yeter mi? Evet. Bugün itibariyle üç yüz beş milyon tıklanmış.
Oh.
Her hafta bir milyon gidiyor.
Hatta öyle ki Ümit Besen ve Pamela da şarkılarına gösterilen ilgi karşısında şaşkın. Sizin anlayacağınız tıklanma sayısı onlar için de beklenmedik.
Biz şarkının bu kadar tutacağını bile düşünmedik.
Evet, evet.
Öyle bir şey düşünseydim dijital hakların hepsini üstüme alırdım. <laughs> Şu anda bir milyon euro kazanmıştım. <laughs> Şaka bir tarafa. Yani ben sadece söz, söz ve müzik, söz ve müzik hakkımı alıyorum Mesam'dan.
Vallahi ben de kendi haklarımı şey yapmazdım yani.
<laughs>
Ben hiçbir hak almıyorum.
Ama bizim o kadar büyük aldığımız alkışlar ve hak var ki bu parayla ölçülmez.
Evet.
Sevgililer Günü'nü Kıbrıs'ta sahnede geçiren Funda Arar ne beklentiler içindeydi merak edildi.
Yok, hiç beklenti olmuyor. Ee, beklesen ne yazar diyor. <laughs> Beklesen ne yazar? Dün bir çiçek verdi sahnede, sağ olsun. En anlamlı hediyem Aras yani.
Konu Aras'a gelince Funda Arar artık ergen bir genç annesi, biraz da dertli.
Ay sorma, gün geçtikçe böyle bir ergen durumlarımız var. İsyanlar yavaş yavaş başladı. Siz bana karışamazsınız falan. Sen bana bunu diyemezsin falan durumları var. Ee, ama daha on bir yaşında, ama şimdi daha erken giriyorlar bu ergenlik dönemlerine. Yani biz bizim zamanımızda bu kadar erken değildi. Gerçekten on on bir başlıyor böyle ergenlik çatışmaları yavaş yavaş.
Sohbetimizin ardından soluğu sahnede alan ünlü şarkıcı Kıbrıslılara keyifli bir gece yaşattı.